Herkese yeniden merhabalar. Bugün sizlerle güveç kapama yapalım. Yapım işlemi çok pratik. Buyurun tarife geçelim. Uygun bir tavaya kuşbaşı doğranmış tavuk, ardından sıvı yağ, sarımsak, soğan, biber ekleyip kavuralım. Salça, domates ilave edelim. Malzeme listesini açıklamalar bölümüne bırakacağım. Oradan da ulaşabilirsiniz. Baharatları ekleyelim, kavuralım. Şimdi ekmeğini yapalım. Maya, ılık su, zeytinyağı, un ilave edelim. Ele yapışmayan bir hamur elde edelim. Hamuru dinlenmeye bırakalım. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Harcı güveçlere paylaştıralım. Hemen ağız kısmını zeytinyağı ile yağlayalım. Elimizle açtığımız hamuru güvece kapatalım. Kapak yapalım. Fırında alt üst ayarda kontrollü bir şekilde üzeri kızarana kadar pişirelim. Üzerine zeytinyağı sürelim. Gerçekten çok lezzetli, bir o kadar da pratik, mutlaka deneyin. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.